Kazakistan'a geçelim. Bu ekranlarda sıklıkla yer vermiştik. Kazakistan'da kış oldukça zor geçti. Bildiğimiz üzere değerli izleyenler, ülkenin en çok kar yağan bölgelerinde karlar erimeye başlayınca yerleşim birimleri su altında kaldı. Bölgelerde Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı tarafından kurtarma operasyonları devam ediyor.
Kazakistan'ın Akmola ve Pavlodar bölgelerinde yoğun kar yağışı sonrası havaların ısınması ve karların erimesiyle bazı yerleşim birimleri su altında kaldı. Başkent Nursultan'a 21 kilometre uzaklıkta yer alan Koyandı ilçesinde eriyen karlardan nasibini alan yerleşim yerlerinden. Sular altında kalan ilçede onlarca ev hasar gördü. İlçede kurtarma operasyonlarına 12 araç ve 50 kişi katıldı. Vatandaşlar evlerinden çıkartıldı. Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'nın paylaştığı verilere göre 5 Nisan'dan bu yana ilçede 750 bin metreküpten fazla erimiş kar tahliye edildi. 5200 metrelik drenaj kanalı ve hendek temizlendi. Ülkede Almatı, Jambıl, Doğu ve Batı Kazakistan bölgelerinde de su basma ihtimalinin olduğu açıklandı.